Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz raflardan bahsedeceğim. Fazla soru geldiği için artık bunu bir e, açıklığa kavuşturma zamanı geldiğini düşünüyorum. E, soru soran herkese aslında cevap veriyorum. E, bunları marketten aldım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz e, yumuşatıcı standı. Bu görmüş olduğunuz arkadaş da içecek standı. Marketlerden aldım. Hiçbir ücret e, talep etmediler. Bunlar için bir daha para harcamaya gerek olduğunu pek düşünmüyorum. Sadece etiketlerini falan çıkardım üzerinden ve bu şekilde kullanıyorum. Çok da memnunum. Raf aralık boyu uzun olduğu zaman e, bitkiler için daha önemli. Çünkü sukulentler balkonda dahi olsa e, ışığın yeterli gelemeyeceği bitkiler. Çünkü e, aralık kısa olduğu zaman, esintiyi tam olarak alamadığı zaman e, sukulentlerde form bozukluklarıyla karşılaşıyoruz. Bu gibi türlerde arkadaşlar yaprak aralığının boyu bu kadar olmalı. Eğer bundan fazlaysa bulunduğu yerdeki ışık ona yeterli gelmiyordur arkadaşlar. Sedum türlerini saymıyorum tabii ki. Onlar boyunu uzatan cinsler. Bu görmüş olduğunuz türler e, bulunduğu yerde yapraklarını çok fazla aralık vermeden açması gereken türler arkadaşlar. Eğer sukulentinizde e, form bozuklukları oluyorsa bunun sebebi bulunduğu yerdeki ışık ve esintinin ona yeterli gelmemesidir. Ee, evin içinde olan sukulentlerde genelde bu sıkıntı meydana geliyor. Ee, genel olarak gelen mesajların aslında çoğunda aynı sıkıntı mevcut. E, sukulentin boyunu uzatıyor. Neden? Çünkü bulunduğu ışık yeterli gelmiyor arkadaşlar. Evin içerisinde sukulent bakmanız e, doğru değil. Çünkü onların doğada bulundukları yer bir evin içi değil. Yani özet olarak sukulentinizin renginin e, gerektiği gibi olmasını istiyorsanız, formunun bozulmasını istemiyorsanız, çürümesini istemiyorsanız balkonda e, esintili bir yerde olmaları gerekiyor. Bazı türlerde e, güneş yanık oluşturabiliyor arkadaşlar. Gölge sevenleri var, yarı gölge sevenleri var ama her şartta hepsi e, esintiyi istiyor. Şu gördüğünüz türler mesela Haworthia türleri. Bunlar genelde gölge alanları severler fakat her türlü esinti alması gerekiyor. Şöyle küçük de bir artık dolaşmak istiyorum e, balkonu.
Bu görmüş olduklarınız şu anda Instagram'da satışta olan sukulentler. Her zaman satış yapmıyorum arkadaşlar. Ee, elimdeki fazla ürünlerin satışını yapıyorum. Şu anda satışa çıkarmış olduğum türler bunlar. Instagram sayfasından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar almak için. Evet arkadaşlar, küçük de bir balkon turu yapmış olduk sizlerle birlikte. Ee, umarım istediğiniz cevapları alabiliyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.